Arkadaşlar selamlar. İğneoya Nurcan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane renklerle oyalı suni iple bir çalışma yapacağım. Renklerimizin numaraları burada arkadaşlar. Çok güzel, canlı, güzel renkler. Evet, modelimiz bu. İkili çiçeği var bunun. İki tane. Onu yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi model şahane. Tasarımcısı kim bilmiyorum. Şimdi burada ne yaptık arkadaşlar? Çiçek aralarına ara yol yapılacak ama onu istediğiniz şekilde ayarlarsınız. Ya da bir tane gösteririm yine de. Burada yeşili tamamladıktan sonra kesiyoruz. Yeşili tekrar istediğiniz aralığı bıraktıktan sonra başlıyoruz. 5 zürafa ile başlayalım. Alttaki zürafalarınız seyrek olmasın arkadaşlar. Yani her ne kadar yazma da yapsanız her türlü işte çok seyrek zürafa hiç güzel gözükmüyor. Güzel oya düşürmüyor. 5 zürafa başladık. Geri alıyoruz germe ipiyle beraber. Sağlam bir zemin tutturmamız lazım. Çünkü çiçekler ikili. 3 oluncaya kadar devam ediyoruz ve bu son sıra 3 oluyor, kalıyor zaten. Evet, ipi tekrar geriye alıyorum. Evet, burada hemen yapraklar için 5 kirpik. Bu ipliğe fazla asılmanıza gerek yok. Belki kullananlarınız var. Düğüm oturuyor zaten. Evet, 5 zürafayı yaptım. Aynı yuvaya. Şimdi direkt en baştaki kirpiğe geçiyorum.
Bu ip bana sıkıntı çıkarıyor. Şurada hemen kirpiğin ucundan tutturursak elimizle. Şöyle. Evet, burada hemen bir küçük kirpik yapalım. Yaptık. Şimdi her birine batarak zürafa yapalım. Evet, 4 zürafa oluşturduk. Tekrar geri dönüyoruz. Tekrar aynı yerde burada bir kirpik. Yani yaprakların kenarlarını kirpikli olacak şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Odak problemi yaşıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaprağı tamamlayalım. Bu ipe başlarken arkadaşlar önce bir ipi çekin. Yani bir otursun ip. O zaman bu kıpraşma olmaz. Ben onu yapmadım. Şimdi onun şeyiyle uğraşıyorum. İnadıyla. Şunu yapmaması lazım. Bu ellerim olmuyor ya. Polyesterde bunu yaşamıyorum ama bunu da yaşıyorum. Biraz alışkanlığa da bağlı. Sürekli polyester çalıştığım için.
Bu ipte takılıyorum. Evet arkadaşlar, buradan aşağı zürafayla indik. Bunu gördüğünüz gibi en altına bağladık. Yine odaklama sorunu var. Evet, burada bu ortada kalan zürafaya geçiş yapıyoruz. Nereye kayboldu ki bu? Buradaymış. Geçiş yaptık. Geçiş yaparken şu ipinizi şöyle yaprak tarafa çekin ki arkadaşlar burada mesafe kalsın. Burada epeyce işimiz olacağı için o zürafayı sıkıştırmayın. Burada kirpik ile başlıyoruz. Kirpiğimizin üzerine çıkıyoruz. Tekrar üzerine kirpik. Yani 4 hatta 5 kirpik üst üste. 3. Evet ve 5. Beşinciyi çok yüksek tutmayın arkadaşlar. Küçük olsun diğerlerinden. Şimdi buradan aşağı inelim. Yuvaya indik. Aynı yerde tekrar bir kirpik daha başlayalım. Bir dal daha çıkacağız arkadaşlar. Yine aynı 5 tane üst üste çıkalım.
Ve 5. Bu şekilde yapmayın arkadaşlar. Neyse orayı görmeyin. Ne demek istediğimi anladınız. Şimdi burada tek bir zürafa daha kalmıştı kenarda. Bulabilirsek onu tabii ki. Şimdi buraya bir zürafa attık. Ters çevirelim arkadaşlar. Yapraklarımız aynı ölçüde olsun diye aynı kenardan pırpır yapacağız, kirpik yapacağız. O yüzden şimdi döndükten sonra buraya 5 tane kirpik. Şimdi buralarda biraz kriz geçirelim. Ondan sonra devam. <laughs> 4. Ha gayret olacak ha. Şunu şöyle bir yıkalım aşağı doğru. Yoksa izin vermeyecek. Şimdi oldu. Şimdi burada yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer burayı tutalım ki tekrar tekrar bizi bunaltmasın. Evet, kirpiğimizi yaptık. Tekrar diğerinde olduğu gibi 4 zürafa. Evet, tekrar geriye.
3 İpi yettirmeye çalışalım. Yeniden düğüm yapmamak için şunu iyice kısalım. Ay, yine kiprik yapacaktık. Yine unuttuk. He, tamam. Şimdi oldu işte. Bir senden eksik. <laughs> Evet, bu yaprağı bitirip ben geleyim arkadaşlar. Bir de odaklamamış yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her iki tarafında da yaprak. Her iki tarafında, yan taraflarında kirpikler. Nasıl yaptığımı anlatmaya çalıştım. Şimdi bu uçlara tekrar kirpik koyuyoruz arkadaşlar. Sarı renkte çiçeğin ortasını oluşturacak. Şu kadar büyüklükte yeterli. 5 tane zürafa kirpik yapıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra sarının işi de bu kadar arkadaşlar. 5 kirpik koyuyoruz. Buna da aynı şekilde yapılacak. Şimdi ben bunu bırakayım. Buradaki hazır yapılmış olan çiçeğimizin yanına geçelim. Açık mavimizi alalım. Mavi. Süper maviler. Şu ipi önce böyle bir çekeyim. Sündüreyim. Çok asılmadan. Evet, şimdi burada şunları şöyle bir aşağı bükelim. Hemen başlayalım. 3 tane küçük kirpikle.
Bir tane sarının ucuna yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane kirpik ya da zürafa boyutunda, işte küçük. Yapamıyoruz maalesef, yeniden yapıyoruz. Olmadı. Keserken dikkat edelim. Alttaki sarıyı kesersek yeniden iş çıkar bize. Tek düğüm atacağım bu sefer. Şunu şöyle böyle ayırsak buradan. Ya diğer çiçeği yaparken inanın zorlanmadım. Bu ne ya? Evet, neyse. Öyle de böyle de yapacağız. Şimdi buradan geriye, yani artırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Çiçek yapraklarına. Ya Allah aşkına. <laughs> Benim gibi bir daha anlatım yapan var mıdır bilmiyorum. <clears throat> Artırma yapıyoruz. Kaç ettik? 4. Şimdi geriye tekrar dönüyoruz. İplerle savaş veriyorum bugün. İplerle savaştayım. Evet, 5. artırma, yani zürafalar 5 tane olmuş oluyor. Zaten 3. sırada 5 olmuş oluyor. <clears throat> Şimdi artırmayı bırakıyoruz.
Eminim siz daha güzelini yapacaksınız. Çünkü kameranın altında inanın ki çok zor. Ne oldu burası? Yine yanlış yaptık. Burada bir taneyi atladık yine. Burada kaybolmuş zürafa, atladık. Ne yapayım ben şimdi onu? Hiç kesemem. Boş verin onu, görmeyin siz. Ne olacaktı burada? Mesela 3 tane zürafa kalınca ben şimdi burada ne yapayım? Bir hile yapayım. Aynı yere bir daha batayım. Şimdi ne oldu? Evet. Yine 3'ü bulduk. Sıkıntı yok. <laughs> Siz bana bakmayın arkadaşlar. Yani 5 zürafa, 4 zürafa, 3 zürafa kalınca çiçeğin yaprağından aşağı iniyoruz. Tam altına iniyoruz. Yani sarıya kadar iniyoruz. Buradan direkt diğer sarıya geçiyoruz. Biraz da burada cebelleşelim. Ondan sonra devam. Sıkıyoruz arkadaşlar. Yani arada zürafa boşluğu bırakmayın. Şimdi burada aynı işlemi tekrar yapın. Yani 3 kirpikle başlayın. Yanlardan artırarak 5 sayısını bulun. Ondan sonra 4 3 diye eksiltin. Şimdi ben bunu yapıp tamamlayayım geleyim. Gördüğünüz gibi bütün yapraklara aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Ben bunu tenha bir yerde yapayım geleyim arkadaşlar. Yoksa burada canım çıkacak. Evet arkadaşlar. Tamamladım. Gördüğünüz gibi kamera önündeki yaprak. Bunlar da kamera arkasında bayağı farkı var yani. Kamera önünde zor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi burada en sonkinde ne yaptık? <clears throat> Bitirdim. <clears throat> İnanın ki arka kamerasız yaptığım işte ip dolaşmıyor arkadaşlar. Kameranın önünde karıştı birbirine. Ben de anlamadım. İndik. Buraya indik. Gördüğünüz gibi çiçek zaten kendini kapattı neredeyse. Şimdi hemen bu başlangıç noktasındaki yere şöyle sağlam iki sarıp düğüm yapalım.
Ve bitti. Evet. Şimdi buna ütü yaptığımız zaman ne olacak? Kendini toplayacak arkadaşlar. Daha da güzel olacaktır. Şimdi aradaki farka bakın. Ne oldu? Bunu akşam yapmışım. Sakin bir şekilde. Gayet küçük, muntazam, güzel olmuş. Ama buna gelince <laughs> burada biraz daha şey oldu. Neyse. <laughs> Önemli değil arkadaşlar. Model böyle. Dediğim gibi aralarını istediğiniz aralıkta yapın. Aralarına ara yol yapın. İstediğiniz ara yolu yapın. Güzel, hoş bir model. Tasarımcısını bilmiyorum. Kim tasarlamışsa eline emeğine sağlık. Gayet güzel bir model. Bu ütülendiği zaman çok düz bir şekilde duracaktır. Evet arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.